Sevilay Hanım nerede?
Bahçede efendim, haber vereyim.
Gerek yok, ben bulurum. Sevilay. Ali burada mı?
Aa, ne yapacaksın Ali? Cezasını mı keseceksin? Savaş ve kızlarınla birlikteymiş. Nerede olduklarını da saklıyorlar.
Konuşmak istemiştim ben, telefonları kapalı.
Konuşmak mı? Emin misin?
Evet. Seni ararsa sadece konuşmak istediğimi söyler misin?
Ali'den özür dileyeceksen işe yarayacağını sanmıyorum Haluk.
Baba oğul konuşmak istiyorum. İşe yarayıp yaramaması önemli değil. Yüz yüze.
Haluk ne oldu sana?
Kırık döktüklerimi toparlamak istiyorum biraz.
Tebrikler, bence de öyle yapmalısın. Hadi Ali'den özür diledin diyelim de karını ne yapacaksın?
O benim problemim, seni ilgilendirmez.
Bence de haklısın, beni ilgilendirmez. Neyse. Zaten o İzmir'e gitmiş.
İzmir mi?
Seni eski karın olarak uyarayım Haluk. Galiba terk ediliyorsun.
Buralı mısınız abla?
Evet. Özlemişim. Ben ileride müsait bir yerde ineceğim. Şöyle vereyim. Teşekkürler.
Gel kız buraya.
Dur deli dur.
Merak ettim telefonda. Aç mı karnın?
Kumru yiyeceksek açım vallahi.
Kumrular götürsün seni.
Haluk zor bir adam. O kadarını anladım. Çok kötü şeyler de yapmış. Tedirgin olmakta haklısın. Yani ama bana biraz da tutkulu gibi geldi Güneş.
Ya Nihal'cim bu tutkunun ötesinde bir şey. İçinde resmen şiddet var diyorum sana. Ben artık bunu görebiliyorum.
Sana bir şey yaptı mı?
Ya yok canım. Asla. Ne bak.
Yani sana bir şey yapmayacağından eminsin ama.
Bu yeterli mi sence Nihal?
Ya değil tabii. Ama o adam sana feci aşık. Anlattığın gibiyse bir de kızlara da tapıyor.
Ya orası öyle de.
Sana aşık. Kızları da kızı gibi benimsemiş. Yani herkesin kusurları, zaafları var. Kimseyi yakınına girmeden tanıyamıyorsun ki. Hem bak dün gece de gelmiş, özür dilemiş.
Ya Nihal, ben gördüklerimin etkisinden kurtulamıyorum bir türlü. Ya sen niye beni ikna etmeye çalışıyorsun?
Haluk'u hala sevdiğin için.
Ay oradan girme ne olur. Ay, mesele sevip sevmeme meselesi değil.
Pardon, düzeltiyorum. Hala aşıksın.
Ya ben geldiğime pişman olacağım galiba.
Hayır diyemiyorsun ama bak.
Neyse ben bir lavaboya gideyim.
Alo.
Oh, deniz havası iyi geldi.
Kapı açık kalmış, iyi mi?
Aa Nihal, içeride biri olmasın? Dur girme bir dakika.
Güneş.
Haluk sana sürpriz yapmak istemiş. Ben de anahtarın yerini söyledim <laughs> kapıda beklemesin diye.
Sağ ol Nihal ya. Yapılacak iş mi yani bu şimdi?
Kızma ya, ne olur.
Onun suçu yok. Ben ısrar ettim.
Sana yalnız kalmak istediğimi söylemiştim Haluk.
Biliyorum, çok özür dilerim. Ama dayanamadım, geldim işte, ne yapayım. Bu mizansen için de çok özür dilerim. Ama Nihal sana söyleseydi sen muhtemelen görüşmek istemeyecektin.
Neden buradasın?
Konuşmak için. Bir iki bir şey söyleyip gideceğim.
Biz her şeyi konuştuk.
Hayır, her şeyi konuşmadık. Ben iyi değilim.
Ben de.
Öyle değil. Ben kontrolümü kaybettim. Ve çevremdekilere ne kadar zarar verdiğimi fark edince anladım.
İyi. En azından kendine teşhis koyabilmişsin.
Ben yardım alacağım.
Ne yardım?
Profesyonel yardım. Her şeyi düzeltmek için. Mesela Ali'den herkesin önünde özür dileyeceğim. Savaşı eve geri getireceğim. Her şeyi düzeltmek için ben seni kaybedemem.
Ciddi misin sen?
Çok ciddiyim. Yani ciddi olmasam niye İzmir'e geleyim ki?
Bilmiyorum Haluk. Senin böyle ani değişimlerin de bana çok normal gelmiyor.
Haklısın. Ama benim sana dünü unutturabilmem için bir şansa ihtiyacım var. Küçücük bir umut ışığı yani, küçücük. Ne gerekiyorsa yapacağım ben. Sadece senden bir aralık kapı bırakmanı istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Çok ikna edici konuşuyorsun. Ve ben sana inanmak istiyorum.
İnan. İnan, gerçekten inan. Çok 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 mutlu olacağız. Zaten biz iyiydik yani Güneş. Sen, ben, kızlar mutlu olacağız gene. Birlikte çocuklarımızla birlikte yaşlanacağız. Sen yeter ki kestirip atma. Bak karşında hatalarıyla yüzleşmeye hazır biri var.
Buraya geldiğimde ne fark ettim biliyor musun? Ben burada mutluymuşum. İzmir'de. Sen hayatımdaydın. Çok mutluydum Haluk.
Gene olacağız. Gene olacağız. Ben seni ilk gördüğüm günkü gibi hissediyorum. Ben de hiçbir şey değişmedi zaten.
Git Haluk. Lütfen.
Umutlanayım mı?
Umutlanma. Ben kendimi ikna edemiyorum.
<laughs>